Bunun ne işi vardır burada?
Utanmadan bir de obaya mı gelir bu kansız?
Bey, Göktuğ abisine nedamet getirdi. Ben şahidim. Eğer isteseydi ikimizin de canını alırdı.
Senin bir omzunda kaç baş, kaç yüz vardır. De hele!
Balga'ya efsunladı beni.
Kes Göktuğ, kes. Daha kaç defa inanacağım sana? Kaç alp içeceğim?
Balga ilaç verdi. Ruhumu çaldı benden. Ağabeyime, kardeşlerime kıyacak hale soktu beni.
Durasın Bamsı Bey.
Bamsı Bey. Bamsı Bey etmeyesin. Anamın ninisi. Anamın ninisi Göktuğ'a şifa olmuştur. Etmeyesin Bamsı Bey.
Haydi Konur'u şifahaneye götüresiniz.
Osman Bey, müsaade et abimin yanında kalayım. Eğer ona bir şey olursa leşimi ayaklarının ucuna gömesin.
Boran, gözünüz üstünden ayırmayasınız ha.
Eğer bir terslik ederse acımayın.
Buyruk senindir beyim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.